Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Yine Almanya bizim GM'leri, yani bizim yönetimi trolledi. Perşembe günü gelecek olan güncelleme bugün geldi. Çarşamba günü yani. <laughs> Hep bunu yapıyorlar bu ara, bakalım <laughs> daha neler çıkartacaklar başımıza. Evet, simyalarımız söküldü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün simyalarım söküldü. Simyaların ben demin girdiğimde aldım birkaç tanesini. Hangilerini aldımdı? Ha, bir tane yeşim vardı. Bu şey için kullanmıştım. Rüzgar efsunu için sadece takmak için kullanmıştım. Bu da verilmiyordu. Maalesef şey yapılmıyordu. Ben de taktım sökülsün diye yeniden Nesne Market'e attırdım. Şimdi depomuza girelim. Diğer simyalarımızı da çekelim. Şöyle bakalım nerede bu simyalar. Şu kullandığım yeşimdi benim. Bunu takmam herhalde. Ne var? Şu safirdi. Evet. Başka ne eksik benim? Granamla 10x'im yok. Grana alalım. 10x'im nerede benim? Ha, 10x almışım. Granam burada. Safirim burada. Yeşim burada. Yakutum yok. Yakut en değerlisi. Ha, o da burada. Ay, alamadım. Evet, tüm simyalarımızı da aldık arkadaşlar. Şimdi Mitsel burası panel değişmiş gördüğünüz gibi. Antika, efsanevi ve bir tane de Mitsi geliyor. Şimdi elimde ne var? Yeşim var. Şöyle sadece bir gösterme. Buraya yeni bir menü eklenmiş arkadaşlar. Mitsi ejderha taşı bonus dönüşümü diye. Evet diyoruz. Burada herhalde bunları oluyor mu? Bunları olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları olmuyor. Kusursuz olduğu halde bunu ek bonusunu değiştiremiyoruz. Ben bunları öbür çarda deneyip göstereyim arkadaşlar. Az bekleteceğim. Şamanımız da vardı. Onlardakileri bir level bir çara aktarayım. Şimdi bir levelde geçme şansı daha fazla. İşimize yaramayan simyaları aktaralım. Az bekleteceğim. Ha, bu arada arkadaşlar şimdi bu simyalar neredeydi? Heh. Şimdi bu söktüğüm simyaların ticareti oluyor mu? Dur lan. Çarımıza ver. Evet, artık ticarette oluyor arkadaşlar. Bu simyalarınızı rahat rahat ticaretini satabilirsiniz. Üst atabilirsiniz. Veya başka bir çarınıza takabilirsiniz. Bunun da bilgisini vermiş olayım sizlere. Arkadaşlar şimdi simyacımıza geldik. Bütün simyaları aldım.
Şimdi Grana'nın şuradan başlayalım. Seviye dersek, saflık dersek bize ne verecek merak ediyorum. Bu parlak Max HP 525 bir tane Granada deneyelim bakalım nasıl olacak. Denedim. Ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Fırat. Şeydeyim, kayıttayım.
Tamam.
Arkadaşlar yanlış yaptım. Sınıftan yapacaktık biz bunu. Yanlış yaptım. Şuradan yeşimlerle deneyelim.
Oyun açıldı mı abi?
Açıldı açıldı. Şeyden yapacaktık. Sınıftan yapacaktık. Saflıktan değil. Karıştırdım, özür dilerim. Tekrardan arındır diyorum. Evet, Mitsel'e geçti gördüğünüz gibi. Mitsel'in şuraya geçti. HP üretimi 4050 HP veriyor. Yeşimin parlağıyla var mı burada? Yok. Peki bunları atarsak ne olur? Ben çok merak ettim de atmayacağım tabii ki. Evet. Peki matla parlağa atarsak ne oluyor? Ona da bir bakalım. Şu mat, dur. Ha, yanlış yere girdim. Yine. Ejderha taşı arındırma. Sınıf bir mat bir parlak yaparsak arındır diyelim. Evet, bir mitselimiz daha oldu. Hemen bakalım bunun özelliğine. Rüzgarın gücü görüyorsunuz arkadaşlar. Rüzgarın gücü eklendi. HP inleme şansı max HP %7 verdi. Saflık derecesine bakalım hemen. Şunları üste atalım. Parlatalım. Hop. Evet, parlak bir tane yeşimimiz oldu. Rüzgarın gücü 1350 HP geldi ama şey gelmedi. Söyler misiniz? Max HP gelmedi. O yüzden bir işimize yaramayacak. Var mı burada daha? İki parla atsak mat verecek. Dursun. Of, şunları yanlış yaptım arkadaşlar. Gerçekten sıkıntı oldu. Büyülü saldırı değeri. Şunu mitsel atalım şimdi. Sınıftan. Hop. Geçti. Bunların da bir has şeyi yok. Bunlar da at ya. Salla. Hop. İki tane mitselimiz oldu. Güzel geçiyor ama. Buzun gücü. İkisi de dandik geldi. Hemen üste atalım. Arındır diyelim. Ha. Şomazlık yaparsam böyle olur arkadaşlar. Boş geldi.
Elmasımız da yok. Yakutumuz da var. Bunların ikisi de dandik. Bunu da mitsele atalım hemen. Arındır diyelim. Başarılıydı. Ne geldi? Ateşin gücü, saldırı değeri. Çöp geldi. Mitsel de var. Başka yok arkadaşlar. Elimizde olanlar bunlar. Ha, şunları deneyelim mitsele. Bunlar sıkıntı değil. Arındır geldi. Oo, ninjalara karşı güçlü, şamanlara karşı güçlü, savaş saldırılarına karşı savunma. Salla. Arındır diyelim. Bir mitsel daha geldi. Bu nasılmış? Toprağın gücü, ninjalara karşı savunma, şamanlara karşı güçlü. Bunu bir de saflık basalım. İki tanesine. Hop. Parladı. Hop. Duvar geldi. Evet arkadaşlar, mitsel simyalarda bu şekilde. Şimdi ejderha nere konusunu değiştir dediğimiz zaman bunu buraya atıp bir tane ejderha alevi istiyor. Büyük. Yani seviyesine bağlı mat, parlak, işte ne istiyorsanız bunların da şeyini değiştirebiliyorsunuz. Mattan başlayarak değiştirebiliyorsunuz. Bakalım şeye bakacaktım. Kaç tane istediğine bakacaktım. Mat nerede bunun? Matımız, pardon, mat varmış burada. Yeşimde yok. Kırmızı da varmış. Kaç tane istiyor ama yazmıyor. Bunda da bir tane ejderha alevi B. Yeşimde parlakta ne istiyor? Ejderha alevi B istiyor bunda da. Şimdi gidip biraz elimizde sandık vardı. Onları açalım. Ejderha alevi çıkartmaya çalışalım. Bakalım çıkacak mı? Arkadaşlar elimde biraz razadör ve nemere sandığı var. Bakalım alev taş neydi? Ejderha alevi miydi? Oh, her neyse. Nesne markete de gelmişim. Bakalım hemen. Ejderha alevi miydi ya o?
Ejderha yelesi değil miydi abi? Öyle bir şeydi sanki.
Ejderha alevi biliyorum. Öyle bir şey yok. Henüz eklememişler Nesne markete. Biz çıkartmaya bakalım. Çıkartabilecek miyiz? Arkadaşlar keten kemer. Aha, razadör yumurtası çıktı. Dur şu şamanla gruba gireyim ben. Düşenleri toplayalım. Çünkü ortalamalı bir silah gelir, bir şey olur. Yere gitmesin boşuna. Duygu çantası.
Kaç tane vardı saymadım yani. İşte önemli değil adedi. Satsak şu anda 10M'den satılır. Bunlar da. Şunları toplayayım hemen. Kaybolmasın.
Geldim. Ha Hasan abi bu
Ha abisinin.
%99'da kaldı bu şey.
Kayıttayım oğlum. Kayıttayım. Küfür yok. Küfür yok. Küfür yok.
<laughs>
<laughs> Adilik yapmayın. Kaydımı sabote etmeyin. Hala çıkmadı arkadaşlar.
Hep bu Fırat'ın işleri.
Ha, ışınlanma yüzüğü çıktı buna. Güzel. Işınlanma yüzüğü lazımdı buna. Şunları toplayayım yine. Ya çöp çıksa bile en azından petlerimizi doyurmaya. Şahin kalkan ruh taşı. Topluluk yelpaze. Bunlar ya hiçbir şey çıkmıyor mu ya? Daha hala çıkmadı arkadaşlar. Hala yok.
Page sandığı çıkacak abi. İçinden de canavar çıkacak.
Valla pet sandığı falan çıktı mı çıkmadı mı hiç bakmadım da yani. Ne çıktı ne gitti. Şu anda sadece açmakla meşgulüm. Ama bir tane razadör yumurtasının çıktığını gördüm.
Aha.
Başka bir şey görmedim. Hızlı açıyorum çünkü. Akek çıktı bak. Lan şu akek, onu almışız. Akek neredesin? Bunlar lazım bize. Karanlığın sandığı mı? Ya yürü git ya. Sandık içinden sandık mı çıkar ya?
Selamünaleyküm.
Yani
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bunun üzeri de dolmaya başladı. Ne iş? İnşallah hem bütün sandıkları rahatça açarım.
Oo. Muhammed.
Kim geldi? Muhammed hoş gel.
Muhammed
Muhammed Bey.
Hoş bulduk.
kayıttayız.
Kayıttayım. Ona göre videodayım.
<laughs> Tamam.
Alev taşı neydi? Ejderha alevi çıkartmaya çalışıyor. Bu çok zor çıkan bir nane herhalde ya bu kadar. Bunları toplayayım. Bakıyorum ben görmediğim yerlerde garip bir eşya var mı diye bakıyorum. Yok.
Arka sayfada falan var mı? Yok, bir tane razadör yumurtası var. Başka da bir şey çıkmamış. Hala o eşyaya ulaşamadım arkadaşlar. Gerçekten çıkması çok zorsa bu sandıkların fiyatları bayağı bir yükselir. Eğer Epi'de fazla koydularsa ep fiyatına, henüz Nesne Market'e gelmemiş bu eşya.
Hadi ya.
Ne oldu, açamadın mı daha?
%99'da kaldı.
Işınlanma yüzüğü çıktı, ne güzel. Uçarımızın ışınlanması yoktu. Bunları toplayalım yine. Evet, az bir şey kaldı. Hala çıkmadı arkadaşlar. Ha, kolyesini değiştirmemiş. Oh, o neydi?
Hata verdi abi kesin.
Ya zaten Fırat'ın her yeri hata arkadaş. Arkadaşlar şu ana kadar razadör sandıklarından çıkmadı. O kadar sandıktan bir tane yumurta çıktı. Yere düşüp daldığım var mı bakayım? Yok, zarardayız. Önemden satsaydım keşke. Ha, bir tane de şey kitap, pet kitap sandığı çıkmış. Şimdi aç. Şimdi nemereler açalım.
Canavar
Geçit bileti, altın kenet, tecrübe puanı. Yine bir şey yok. Yavaşın lan yavaşın. Mikrofonu mu yiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Aha, çıktı valla. Nemere'den çıktı. Razador'dan çıkmadı da arkadaşlar. Nemere'den çıktı. Bir tane. Oh, bir tane titan dioksit çıktı. Knight çıktı. Oo. Nemere sandığı bayağı bereketli çıktı.
gerekli.
Şunları toplayalım. Nemere sandığı bayağı bereketli çıktı. Razador'dan çıkmıyor mu acaba? Razador'da yazıyordu değil mi? Ben yanlış görmedim.
Çıkıyor abi, çıkıyor. Çıkıyor. Şans. Yani Mere zaten boş kalmıyor.
Şöyle itemlerin ortalamalarına bakalım. Başka da bir şey çıkmadı. Başka da bir şey yok. Şimdi bunun ticareti oluyor mu? Şamanımıza verelim. Evet, ticaret oluyor arkadaşlar. Öbür çarımızdaki ortalamalara bakayım, silahlardaki. Herhangi bir şey var mı? Şöyle güzel bir silah çıkmış mı diye bakalım. Orada da hiç öyle değerli bir şey görmedim. 14, 16, 66 gördüm birden ya. Dedim ne oluyoruz?
Orkidemiz var. 5 par etmez. Evet arkadaşlar başka da hiç değerli bir şey yok. Tamamdır, bu kadar. Şimdi köye gidip ya bunu artık şeye gerek yok. Yani nasıl diyeyim? Yani bunu eşyayla efsun koyduğunuz zaman, az önce gösterdiğim yere koyduğunuz zaman efsununu değiştiriyor. Şu anda ben değiştirmeyeceğim. Çünkü değiştirecek değerli bir simyam yok. O yüzden gerek yok. Evet arkadaşlar, bu da depo şifresi değiştirdiğimiz zaman depoyu aç diyelim. Bize bir ödül vereceklerdi. Bakalım. Hah, eski şifre, yeni şifre diyelim. Klavyem gözükmüyor değil mi? Gözükmüyor, tamam. Tamam diyelim. Bir adet %3 XP bonusu aldın.
Süre.
Arkadaşlar. %3 XP bonusu ne ya?
Çark kasarsın izlemiyor.
90 gün boyunca %3,
Hayırlı olsun abi.
90 gün boyunca. Bu ne ya? %3 ne? Arkadaş bu ne? Şamanımızı alalım bir de. Merak ettim şimdi. Şamana ne verecek?
%9 canavar.
Vallahi kafayı gözü yerim bak. Şerefsizlik etmesin bana. Evet
Ne, dur kapatıyorum.
şimdi depoyu aç diyelim. Şifre, aha şifre yanlış girdin dedi. Niye? Depoyu aç. Ha, yani, ya arkadaş ne cins bir şey ya. Üf. 10 saniye yine bay.
Hayat puanı verdi bana.
Kaç verdi?
Bir.
Ya bunu şifreyi niye değiştirmemi istemedi? Şamana. Buna ne yazayım ben şimdi? Değiştirdiğimiz zaman. Bir adet 20 savunma bonusu aldın. Bu ne ya?
Ya çok saçma ya. Bize niye canavar vermiyor?
Artı 20 savunma. Arkadaşlar böyle bir özellik verdi. <laughs> Arkadaş ya bu ne ya? Ninja'ma bakayım bir de. Bekletiyorum az bir. Arkadaşlar şimdi Ninja'mdayım. Depoyu aç diyelim. Açtık. Şifre değiştir.
Hemen tamam diyelim. Buna da %1 HP verdi. Allah'ım ya. Bir daha değiştirsek yine veriyor mu acaba? Yine değiştirelim. Abi olabilir. Beğenmediğin şifreni değiştir der. Dur. Tekrar deneyelim. Şifre değiştir. Aa, vermiyor arkadaşlar. <laughs>
Çıkışa yapıp gelsen abi.
Sanmam ya. Yok. 90 gün boyunca o ödül değiştirilebilseydi ödülü güzel olurdu aslında da onu yapmamışlar. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.